Evet, birdeyiz. İki takım arasında oynanan bir hokey maçının ilk devresinin sonucu skor tabelasında aşağıdaki gibi gösterilmiştir. 3-1'miş skorumuz. Maçın ikinci yarısında iki takım da en az birer gol atmış ve bu gollerin yarısından fazlasını G takımı atmıştır. Buna göre maçın skoru aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Deneyerek yapacağız. Zaman kaybetmezsek E şıkkına bir göz atmanı rica edeceğim. Niye? Şimdi E şıkkına baktığımızda 6 gol ulaşmış S takımı. Demek ki 3 atmıştır ikinci yarı. G takımı da 3 atmış olacak. Bizde ne demişti? Yarısından fazlasını G atmıştır diyordu. Halbuki eşit atmış oldukları için söylediği şeye uymayacaktır. Yani cevabımız Edirne olmuş olur. Evet, 2'deyiz. Hasan birkaç gün arayla iki farklı trafik cezası yemiştir. İlk yediği ceza 600 TL iken ikinci yediği ceza 800 TL'dir. Trafik cezaları kesildiği günden itibaren 15 gün içinde ödenirse 1 bölü 4'ü kadar indirim uygulanmaktadır. 15 günden sonraki her gün ise ceza tutarının 1 bölü 50'si kadar ekstra ödeme yapılmalıdır. Hasan ikinci cezayı yedikten 12 gün sonra cezaların ikisini birlikte 1320 TL olarak ödemiştir. Buna göre Hasan ilk cezayı ikinciden kaç gün önce yemiştir diye sormuş. Şimdi ikinci cezayı yedikten 12 gün sonra demesi önemli. Yani o süre içerisinde ödemiş. Demek ki indirimli ödeyecek. Zaten ikinci ceza 800'dü. 800'ün 3 bölü 4'ünü ödemiş olacak değil mi? Çünkü 1 bölü 4'ü gidecek. Bu da 600 TL eder. Demek ki 600 TL ikinci cezadan geliyor. 1320'den 600'ü çıkarırsak 720 TL birinci ceza için ödemiş olur değil mi? Ama birinci cezanın aslında orijinal tutarı 600'dü. 720'den 600'ü çıkarırsak 120'si aslında neye gitmiş olacak? Ekstra o ödeme kısmına gitmiş olacak. Ve kaçta kaçı ödeniyordu günlük? 1 bölü 50'si değil mi? 600'ün 50'de biri nedir? 12'dir. Buradan ne anladık biz? 10 gün gecikmesi gerekiyormuş. Çünkü 120 değil mi? 10 gün, 12 gün, 12 TL ödeyecek. Biz şunu biliyoruz. 10 gün geciktiyse 15 günde zaten ödeme süresi vardı. Aslında 25 gün sonra ödemiş değil mi? Cezayı yediğinden 25 gün sonra ödediğini anlar. Birinci ceza için konuşuyoruz. Biz şeyi ne zaman ödediğini biliyoruz. İkinci cezayı 12 gün sonra. O zaman 25'ten 12'yi çıkarırsak aslında iki ceza arası 13 gün olduğunu anlamış oluruz. Yani cevabımız Adana.
3'teyiz. Bir ankette sorulan sorulara karşılık verilen cevaplara aşağıdaki gibi puanlar verilmiştir. Evet. Cevaplar var. Devam edelim. 20 soruluk bu ankete katılan Belgin'in cevaplarıyla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Nadiren seçeneğini hiç işaretlememiştir. Ara sıra ve sıklıkla seçeneğini eşit sayıda işaretlemiştir. Diğer seçenekleri toplamda 8 defa işaretlemiştir. Belgin'in doldurmuş olduğu anketin puanı 70 olduğuna göre Belgin asla seçeneğini kaç defa işaretlemiştir diye sormuş. Şimdi nadiren kullanılmamış, hemen üzerine çarpıyı attım. Şimdi ara sıra ve sıklıkla eşitmiş. Ayrıca 3. bilgiden diğer seçenekler 8 defa işaretlendiği için 12 defa ara sıra ve sıklıkla işaretlemiş olacağı için 6 ve 6 olmuş olur. Eşit ya. Çünkü. Şimdi kaldı geriye 8 işaretleme. Diyelim ki asladan x defa işaretlemişse, çünkü onu soruyordu bize. 8 eksi x de her zamandan olacak değil mi? O zaman puanları hesaplayalım. X çarpı 1, 6 çarpı 3, 6 çarpı 4, 8 eksi x çarpı 5 ve bunun 70 olmasını bekliyorum. Düzenleyelim. 18, 24, 40 eksi 5x eşittir 70. 42, 82 eksi 4x 70 olacağı için buradan 4x 12 olur. X de 3 olmuş olur. Zaten bize asla seçeneğinin kaç olduğunu soruyordu. Cevabımız Ceyhan. Arhan, Selin ve Yağmur bir markete girip alışveriş yapıyorlar. Arhan'ın hesabı Selin'in hesabının iki katının bir fazlasına, Yağmur'un hesabı Selin'in hesabının 3 katına eşittir. Selin 20 TL, Arhan ve Yağmur 50'şer TL para vermişler ve üçü toplamda 23 TL para üstü almışlardır. Buna göre Arhan'ın aldığı para üstü kaç TL'dir diye sormuş. Şimdi 3 tane kişimiz var bizim: Arhan, Selin ve Yağmur. Bunların paralarına cebirsel ifadeler verelim. Selin X olursa Arhan 2 katının bir fazlası oluyordu. Yağmur da Selin'in 3 katıydı. Yani 3x'ti ve toplam hesap şu anda ne kadar tutar? Toplam hesap 6x artı 1 değil mi? Ve Selin 20, diğer ikisi 50'şer TL. Yani totalde 120 TL'lik bir para veriyorlar. Ve hesap 6x artı 1 ama üzerine de 23 TL toplamda para üstü almışlar. Demek ki bu denklemi kurabilirim. 24'ü öbür tarafa attım. 96 eşit 6x çıktı ve x buradan 16 çıktı. Ve x 16 ise Arhan'a odaklanalım. Soruda Arhan'a odaklanmamızı istiyor. Arhan'ın hesabı kaç? 2x artı 1 değil mi? Yani 33 TL. Peki Arhan 50 TL para vermemiş miydi? Dolayısıyla Arhan'ın aldığı para üstü kaç TL olmuş olacaktır? 17, yani cevap Denizli.
Beşinci sorudayız. Bir fırında tam buğday, kepekli ve normal ekmek satılmaktadır. Bu fırından Ahmet 5 tam buğday, 3 kepekli ve 7 normal ekmek alıp 91 TL. Arda 7 tam buğday, 4 kepekli ve 10 normal ekmek alıp 127 TL ödemiştir. Buna göre Pelin her ekmek çeşidinden de birer tane alırsa kaç TL öder diye sormuş. Şimdi tam buğdayın fiyatı B olsun. 5B'lik bir para öder. Kepeklinin fiyatı K olsun. 3K'lik bir para ödüyor. Normal ekmekte N olsun? 7N. Bu ne kadara tekabül ediyormuş? 91'e. Arda için aynı şeyi konuşalım. 7B, 4K, 10N. Bu da 127'ye eşit olmuş. Peki biz ne arıyoruz? Her ekmek çeşidinden de birer tane. Yani B artı K artı N'nin sonucunu arıyoruz. Şimdi öyle bir hamle yapalım ki istediğimize ulaşalım, değil mi? O hamle de şu gençler. Mesela şu ifadeyi 3 ile çarpacağız. Şu ifadeyi eksi 2 ile çarpacağız. Bak neler geliyor. Şöyle bir çekeyim. 15B artı 9K artı 21N eşittir 273, değil mi? Aşağıyı düzenleyelim. Eksi 14B eksi 8K eksi 20N eşittir eksi 254 ve taraf tarafa toplarsan tam da ne geliyor bak. 1B, 1K, 1N, o da ne olmuş olacak? 19 olmuş olacak. Zaten aradığımız ifadeye ulaşmış olduk. Cevabımız bol olmuş olur. Evet, 6. sorudayız. Karşılıklı yüzeylerinde bulunan nokta sayılarının toplamı 7 olan bir zar 3 defa havaya atılıyor. İlk iki atış aşağıdaki gibidir. Evet, devam edelim. Zar 3. defa havaya atıldığında 3 atışın tamamında görünen nokta sayılarının toplamı görünmeyen nokta sayılarının toplamının 5 bölü 4 katı olmuştur. Buna göre 3. atış aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi bir zarın 1'den 6'ya kadar rakamları var ve toplamı nedir? Biliyorsun 6 çarpı 7 bölü 2'den 21, yani bir zarın tüm yüzeylerindeki rakamların toplamı. Mesela şu an burada görünen kaç? Görünen 11. Şöyle diyelim mi? Görünen 11, görünmeyen ne olur o zaman? 10 olur. Bu zar için konuşalım. Görüneni kaç? 5, 4, 15. O zaman görünmeyen ne olacaktır? 6 olacaktır. Şimdi biz 3. zarı bilmiyoruz. 3. zarın görüneni x olmuş olsun, toplananları yani. Görünmeyeni de ne olacaktır? 21 eksi x olacaktır. Çünkü toplamı 21'dir. Şimdi tüm görünenleri toplayalım. 11 burada, 15 burada, 26, bir de burada x var. Yani 26 artı x neye eşit olacakmış? Görünmeyenlerin yani 10, 6, 16 artı bu arkadaş. Yani 37 eksi x'in Hepsini topladım. 5 bölü 4 katı olacakmış. Hemen bir 4'ü içler dışlarda 26 artı x ile çarpalım. 104 artı 4x. 5'i de dağıtalım. 185 eksi 5x. 5x'i bu tarafa atalım. 9x 81. X 9 oldu. Yani görünen 9 olacak. Şıklarda toplamı 9 olan bir zar arayalım. C şıkkı bize göz kırpıyor. Çünkü 5, 3, 1 toplamı 9 olur. Yani cevabımız Ceyhan olmuş olacaktır. Evet, 7. sorudayız. 20 santimetrelik bir cetvelin ön ve arka yüzü aşağıdaki gibi verilmiştir. Cetvelin iki yüzünde de çizgiler aynı konumda olup sıfırın tam arkasında 20, 20'nin tam arkasında 0 olacak şekilde sayılar konumlanmıştır. Bu cetvelde başlangıç noktası ön yüzde 5'e konularak ölçülen bir kalemin bitiş noktası bir tam sayıya denk gelmiştir. Bu kalemin ön yüzde temas ettiği tüm tam sayıların toplamı arka yüzde aynı konumda bulunan tam sayıların toplamının 3 bölü 5'idir. Buna göre bu kalemin uzunluğu kaç santimdir diye sormuş. Şimdi 5'e koymuşuz değil mi? Ve bilemediğim x gibi bir sayı olsun. Aslında burada denk geldiğim tam sayıları toplamamı istemiyor mu benden? Yani neyi istiyor? 5, 6 kaça kadar olan sayıların toplamını istiyor? X'e kadar ki bunu nasıl bulabilirim? Baştan 1'den x'e kadar olsaydı x çarpı x artı 1 bölü 2 olurdu. 1'den 4'e kadar yani 4 çarpı 5 bölü 2'yi çıkardım. Değil mi? Bu arada bu soruyu değer vererek de yapabilirsiniz gençler ama ben soru çözümü olduğu için kitabi olarak yapmaya çalışıyorum. Şimdi 5 nereye denk gelir? İkinci arka tarafında 15'e. Niye? Toplamları 20 çünkü. Peki x nereye denk gelir? 20 eksi x'e. Bu taraftan sayılar büyüyor değil mi? O zaman buradaki sayıların toplamı ne olacak? En küçük olan, yani daha küçük olan 20 eksi x olduğu için birer artarak gidecek. Kaça kadar? 15'e kadar sayıların toplamı. Yani 1'den 15'e kadar olsaydı 15 çarpı 16 bölü 2'den bir önceki sayı yani 19 eksi x olduğu için 19 eksi x çarpı bir fazlası yani 20 eksi x bölü 2 değil mi toplamı? Şimdi kim kimin 3 bölü 5'iymiş? Bu arada bölü 2'ler olduğu için işlem kolaylığı olması adına onlar yok gibi davranacağım. Yani şu ifade dağıtarak da yazıyorum. X kare artı x eksi 20 değil mi şu an bu ifade? Bu kimin 3 bölü 5'iymiş? 15 çarpı 16 yani 240, biraz parantez içerisinde yazayım. Eksi şu ikisinin çarpımını da yapalım mı? 19 çarpı 20 380, tek tek çarpımızda eksi 39x artı x karenin 3 bölü 5'idir. Düzenleyelim. Şu 5'i şununla bir içler dışlar yapalım. 5x kare artı 5x eksi 100. Şurada 240 eksi 380 gelecek. Yani eksi 140. Onu da 3 ile çarpacağım. Eksi 420. Artı 39x gelecek. Onu 3 ile çarpacağım. 117x eksi 3x kare. Hepsini sola atıyorum. 8x kare eksi 112x eksi artıya dönüşecek. Artı 320 0. Her tarafı 8'e böleyim. Bak bak bak. Tam da güzel bir ifade geldi. Bunu da çarpanlarını ayırırsak x eksi 10'a x eksi 4. Yani x ya 4 ya 10 olacak. 4 olamaz. Çok saçma. Sağda bir yerdeydi. Demek ki x 10'muş. Kalemin uzunluğu ne olacak? Kalemin uzunluğu 5'ten 10'a kadar olan bir kalemin uzunluğu nedir? Kalem uzunluğu 5'tir. 10 eksi 5'ten değil mi? 10 eksi 5 eşittir 5. Yani cevabımız bol olmuş olur. 8. sorudayız. Ayhan, Buket ve Ceren düz bir yol boyunca Buket, Ayhan ile Ceren'in arasında olacak şekilde doğrusal olarak sıralanmışlardır. Buket Ayhan'a 3 metre yaklaşırsa ikisine de eşit uzaklıkta olacakken Ceren'e 2 metre yaklaşırsa Ayhan'a olan uzaklığı Ceren'e olan uzaklığının 2 katı olacaktır. Buna göre başlangıçta Buket'in Ceren'e olan uzaklığının Ayhan'a olan uzaklığının oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi bu ifadeyi, söyleneni bir resmedelim mi? Ortada Buket'imiz var. Belli ki Ayhan'la Ceren'in ne tarafta olduğu çok önemli değil. Ben sola Ayhan'ı, sağda Ceren'i koydum. Ayhan'la Buket arasındaki mesafeye x dedim. Buket'le Ceren arasındaki mesafeye y dedim. Birinci durum neydi? Altını çizdiğim yeri okuyorum. Buket Ayhan'a 3 metre yaklaşırsa, yani 3 sola giderse Ayhan'la Buket arası x eksi 3 olur. Buket'le Ceren arası da y artı 3 olur ve eşit oluyormuş. Birinci bilgi bu. İkinci durum ne? İkinci durumda şimdi altını çiziyorum. Ceren'e 2 metre yaklaşırsa, yani şu tarafa doğru 2 metre yaklaşırsa x artı 2 olacak Ayhan'a olan uzaklığı. Ceren'e olan uzaklığı da y eksi 2 olacak. Ne oluyormuş? Ayhan'a olan uzaklığı yani x artı 2 eşit oluyormuş kime? Ceren'e uzaklığının 2 katına, yani 2 çarpı y eksi 2. Şu bilgiyi bir düzenleyelim. X artı 2 eşittir 2y eksi 4. Buradan x'i yalnız bırakırsak x 2y eksi 6 mı olmuş olacak? Aynen. Hatta şuradaki bilgiden de yine x'i yalnız bırakırsak x y artı 6 olacaktır değil mi gençlik? Aynen. Peki iki ifadeyi beraber kullanırsak ikisinde de x'in neye eşit olduğunu bulmuştum değil mi? 2y eksi 6'yı y artı 6'ya eşitlersem, çünkü x'ler eşit. O zaman buradan y'yi 12 bulmuş oluruz. Peki y 12 ise yerine koyarsak 6 fazlasıyla x, x de 18 olacak. Soru bitti. Ne diyordu bize? Başlangıçta Buket'in Ceren'e olan uzaklığının, yani y'nin Ayhan'a olan uzaklığını yani x'e oranını soruyordu bize. 12 bölü 18'i sadeleştirirsem 2 bölü 3 yani cevabımız Ceyhan olmuş olur.